Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bu dersimizle birlikte hem sahnemizin renderını alacağız hem de yavaş yavaş farklı render motorlarını ve render özelliklerini tanımaya başlayacağız. Şimdi burada son olarak modelimiz üzerine bir revize yapalım istiyorum. Onu da şurada en alt kısma farklı bir loop ekleyerek şöyle kontrol R'ye basıp şuradaki kısma ufak bir değişiklik vereceğim arkadaşlar. Bir çıkıntı vereceğiz buraya. Biraz da şöyle aşağıda durabilir aslında. Böyle bir şey yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Sonrasında üçe basıp yüzey moduna geçip şuradaki loop'u seçiyorum. Sol taraftaki extrude araçlarından Extrude Along Normals'ı seçmemiz gerekiyor. Bu seçiliyken şöyle sarı gizmoya basılı tutup dışarı doğru extrude edeceğiz. Çok fazla dışarı çıkmasına gerek yok. Şöyle bir şey yeterli olacaktır arkadaşlar. Bu kısımda şimdi yamukluklar meydana geldi. Düzgün bir extrude işlemi yapamadık gördüğünüz gibi. Bunu düzeltebilmek için sol alttaki menüden Offset Even'ı seçmemiz yeterli olacak arkadaşlar. Bu şekilde yapımızı düzeltmiş oluyoruz. Şu offset değerini biraz düşürebiliriz şöyle. En son bu şekilde bırakıyorum. Şimdi şu dış tarafa da farklı bir renk vereceğim. Hatta şu siyah kısmı da seçelim. Şöyle yapalım. Alttaki kısmı seçiyorum. Kontrol ve artıya basıyorum. Hatırlıyorsanız select araçlarından select more'u ifade ediyordu. Kontrol artı. Buradaki görünümden çıkacağım şimdi. Materyalimizi değiştireceğiz çünkü. Çerçevelerle birebir aynı olsun. Assign diyorum. Şu şekilde evimize bir taban yapmış olduk. Bu şekilde sanki daha güzel durdu arkadaşlar. Şimdi bildiğiniz gibi bizim render alabilmemiz için bir tane kameramız olması gerekiyor sahnede. Şöyle kamera ekliyorum hemen sahneme. Şuraları artık küçültebiliriz birazcık daha. Hani materyal tarafıyla işimiz çok fazla kalmadığı için şu shader editör gene biraz daha büyük kalabilir. Şöyle bir şey yapalım. Üstten görünüme geliyorum. Shift'e ve sağ tuşa birlikte basarak cursor'ımı şuraya getiriyorum. Nereye geldi? Bu aşağı yukarı şöyle bir yere geldi. Kameramı buraya oluşturacağım. Shift ve A'ya bastım. Kamera diyorum. S kısa yoluyla bunu büyütüyordum. Birazcık da üstten görünüme gelip şöyle rotasyon verelim. Şimdi biz bu şekilde kamerayla uğraşıyoruz değil mi? Rotasyon vermekle vesaire, işte konumunu ayarlamakla. Bütün bunları yapmamıza aslında gerek yok arkadaşlar. Şimdi size iki farklı kısa yol göstereceğim. Bunların ikisini de kullanabilirsiniz yerine göre. Öncelikle şöyle ev modelimize bir yandan bakalım mesela. Diyelim ki kameramızı şuraya taşımak istiyoruz. Şöyle bir şey. Bu açıdan render alacağımızı varsayalım. Burada kameramızı tam bizim baktığımız yöne göre ayarlayabiliyoruz arkadaşlar. Bunu kontrol alt ve sıfır kısa yolunu kullanarak yapabilirsiniz. Bakın kontrol alt sıfıra basıyorum. Kameramız bizim bakmış olduğumuz açıya gelmiş oldu olabildiğince. Bir tık daha uzaktan koyarsak şöyle. Sanırım daha uygun olacak. Şöyle kontrol alt sıfıra basıyorum. Bakın yine olabildiğince düzgün bir şekilde gelmiş oldu. Ha benim sahnemde iki tane kamera varmış. O yüzden böyle oldu. Bir tanesi ana kamera oluyor. Bir tanesini siliyorum şöyle. Sıfıra basıp buradaki görünüme geliyorum arkadaşlar. Bakın gayet güzel bir şekilde sahnemizin tamamını kapsamış oldu. Burada bir de şöyle bir şey yapabilirsiniz. N'ye basıp yandaki menüyü açıyorum. Şurada view kısmı olacak. üç D cursor'ın hemen üst tarafında Lock to üç D cursor veya Camera to View diye bir seçenek var. Bakın şurayı genişlettiğimde Camera to View seçeneğini görebiliyorum. Tıkladım buna. Şimdi kameramız biz nereye gidersek oraya gelecek arkadaşlar. Tabi bu esnada kamera görünümüne geçmek için sıfıra basmam gerekiyor. Şöyle kameramı dolaştırıyorum bakın. Nereye gidersem kameram da oraya geliyor aslında. Bundan çıkarsam şu anda birazcık yaklaşırsam, şimdi açarsam Camera to View seçeneğini daha güzel olacak. Biraz daha yakından görmüş olacağız. Mesela şöyle bir pozisyonda bırakabilirim. Bıraktığımız anda Camera to View seçeneğini iptal ettiğimizde kameramız artık bu pozisyonda kalıyor. Bizim işimizi oldukça hızlandıran ve kolaylaştıran bir şey. Sıfıra basıp tekrar oraya geçtiğimde bakın olduğu yerde duruyor bu şekilde. Bu özellikleri de öğrenmiş olalım. Şimdi render ayarlarına yavaş yavaş geçebiliriz artık. N'ye basıp şu yandaki menüyü de kapatalım. Bir işimiz kalmadı artık orayla.
Şimdi sağdaki özellikler penceresinde şurada Render Properties diye bir seçeneğimiz vardı. Tıklıyoruz buna. Burada farklı render motorlarını görebilirsiniz. Şu anda render motorumuz Cycles olarak ayarlanmış. Buraya tıkladığımızda üç farklı render motoru göreceksiniz. Aslında Workbench çok render motoru sayılmaz diyebiliriz. Workbench'i biz daha çok hızlı bir şekilde animasyon render alabilmek için kullanıyoruz. Yani hızlı çıktılar almak için işimizi kolaylaştırıyor. Eevee ve Cycles da iki farklı render motoru. Şimdi Eevee aslında daha hızlı render alabilmek için işleri olabildiğince basit tutan ve her ışığın yansımasını hesaplamaya dahil etmeyen bir render motoru. Yani bizim sahnemizde birçok ışık farklı yerlere yansıyacak arkadaşlar ve render aslında ağır bir işlemdir. Yani bizim sahnemizde her zaman bir tane ışık olmayacak. Çoğunlukla birden fazla ışıkla ve farklı yansımalarla çalışacağız. Bu yansımaların daha hızlı hesaplanabilmesi için Eevee motorunu kullanıyoruz. Ama biz daha detaylı ve her ışığın verdiği tepkiyi görmek için Cycles denen motoru kullanıyoruz. Cycles daha detaylı hesaplama yaptığı için haliyle daha uzun sürüyor ve daha fazla performans gerektiriyor. Bizim şu anda seçili olan materyal görünümümüzde de aslında bir render var. Bu render da Eevee mantığıyla çalışıyor arkadaşlar. Şöyle baktığımızda, ya biz bunu her böyle çevirdiğimizde objemizin görünüşünü tekrar hesaplıyor gibi düşünebiliriz aslında. Cycles olsaydı çok daha detaylı olacaktı ve biz buradaki her gölgeyi, ışığı görecektik. Ama bu da bizim çalışmamızı zorlaştıracaktı viewport'ta. Bunların temel olarak farkları bu. Şimdi Cycles'ta çalışırken eğer güçlü bir ekran kartınız varsa e, şurayı G P U'ya çevirebilirsiniz. Ben şu anda G P U'ya çevireceğim. Ama bu güçlü ekran kartım olduğundan değil, çünkü zaten çalıştığımız sahne low poly bir sahne. Render değerlerini de ona göre aslında ayarlayacağız. Ama dediğim gibi arkadaşlar, güçlü bir ekran kartınız varsa G P U ile render alabilirsiniz. Bende şu anda bin elli var. Yani bin elli Ti bile değil aslında. Çok da güçlü olduğunu söyleyemeyiz. Ama bu sahnede benim için C P U'ya göre daha tercih edilebilir olacak. Bunların aralarındaki farklara detaylı bir şekilde şimdi değinmeyeceğiz. Sadece temel farklara değinecek olursak G P U daha çok görsel hesaplamalarda kullanılıyor. Yani özellikle render gibi ışığın işte farklı yerlerden yansıyıp farklı karmaşık matematiksel işlemlerin yapıldığı olaylarda G P U kullanılıyor. C P U ise daha çok matematiksel işlemlerde kullanılıyor. Bu kısmı bu kadar bilmeniz yeterli şimdilik. Burayı geçiyorum. Şimdi şu kısımda sampling bölümünü göreceksiniz arkadaşlar. Burası da aslında daha çok Cycles render motorunda ışık hesaplamalarının kaç defa yapılacağını gösteren bir değer. Burası ne kadar yüksek olursa o kadar gerçekçi görüntüler elde ediyoruz. Bizim şu anda viewport'ta çalışırken bu değerimizi düşük tuttum ben. Bakın bunun normal default değeri bu şekilde değil. Backspace ile bunu eski hale getirdiğimde normalde bin yirmi dört olarak geliyormuş. bin yirmi dört viewport için fazla arkadaşlar. Çünkü şuradan render sekmesine tıkladığımızda bakın şu anda sahnemizde sample kısmında bin yirmi dörde kadar bir render alıyor. Gerek yok zaten, e, bu kadar almayacaktır. otuz iki ya da altmış dört gibi bir değer şu an için yeterli olacaktır. Bu sahnemizi render görünümünde aldığımızda şu anda Cycles'ta görüntülüyoruz. Bakın şöyle Scene World kısmını kapatırsak biraz daha net görebiliriz sahnemizi. Şöyle Control Space ile büyütüp bakabiliriz mesela. Bakın biraz gürültülü bir yapı var. Arkada noise dediğimiz. Bunu da aslında denoising işlemini aktif ederek nasıl oluyor? Şuradaki denoise kısmına tıklıyorum. Bu sefer render alırken biraz daha oradaki, e, gürültüyü yok etmeye çalışıyor arkadaşlar. Denoise işleminde de kullanılan farklı yapay zekalar var. Mesela şurada OptiX varsa siz de bunu kullanabilirsiniz. OptiX zaten Nvidia'da gelen bir yapay zeka. Şu da yine Intel işlemcilerde gelen bir özellik. Bunları kullanabilirsiniz. Başka burada göstermek istediğim çok fazla bir şey yok arkadaşlar. Şurada film kısmına tıkladığımızda buradan biz mesela arka planın transparan olmasını isteyebiliriz ki isteyeceğiz bu proje için. Arka plan transparan olsun ki biz buna compositing işlemi yaparken arka planı tamamen kendimiz bağımsız bir şekilde değiştirebilirim. Şuradan transparent aktif ediyorum. Bakın renderımız artık bu şekilde görünüyor. Arkadaki ışık vesaire etkilemiyor şu an için. Şimdi yaptıklarımızı sahnede gerçek zamanlı olarak daha iyi görebilmek için şurayı Eevee'ye çeviriyorum. Şimdi biz şurada materyal görünümüne gelirsek bu arkadaki bir e, environment texture'ımız var demiştik. H D R ışığımız, H D R görselimiz aslında. Bunu biz değiştirebiliyorduk vesaire. Şimdi bunlardan hazır olarak indirmemiz gerekecek bir tane. Ücretsiz olarak pek çok H D R sitesi mevcut indirebileceğiniz. Biz şu anda H D R I Heaven diye bir site vardı. Şu anda adı Polyhaven olarak değişti. İçerisine artık texture, model vesaire onları da koymaya başladıkları için. Şimdi Polyhaven'dan bu H D R ışığımızı indireceğiz. Şöyle bir site karşılıyor bizi arkadaşlar. Burada dediğim gibi farklı texture'lar, modeller vesaire bunlar eklemişler. H D R I'lar kısmına geliyorum. on altı K'ya kadar çözünürlük sağlıyormuş. Biz zaten iki K'lık texture kullanacağız. O yüzden çok önemli değil bizim için. Şimdi bu ev modelinin arkasına aslında bizim burada ekleyeceğimiz H D R görsel ortamın da genel atmosferini belirleyecek. Bizim şu anki modelimize baktığımızda birazcık daha böyle e, kapalı bir hava istiyor gibime geliyor. Koyu renkler kullandık. Böyle farklı bir konsept oldu bizimki. Biz burada birazcık daha böyle karanlık bir orman havası istiyoruz. O yüzden şuradan sitemize tekrar döndüğümüzde şuradaki arama kısmından dark diye arattığımızda şöyle bir H D R ışık karşılayacak bizi arkadaşlar. Bakın dört tane koyu tema varmış burada. Dark Autumn Forest diye bir H D R görseli kullanacağız. Tıklıyorum. Zaten çok aşırı detaylı bir şey istemediğimiz için iki K ile idare edebiliriz. Download kısmına tıklıyorum, indiriyorum bunu. Sonrasında Blender dosyamıza geri dönüyoruz. Hatırlarsanız Environment Texture'ımızı nasıl ekliyorduk? Şuradaki World kısmına tıklayarak buraya background görselimizi ekliyorduk. Şimdi burayı büyütüyorum. Shift ve A ile şöyle Environment Texture'ımı ekliyorum. Bunu bununla bağlayacağız. Şu anda herhangi bir texture olmadığı için arka planında görünmeyecek. Render kısmına geldiğimde zaten burayı transparan yapmıştık. Ee, şöyle yapalım. Arka planı yine buradan transparanı kapatırsam burayı görebiliriz. Şimdi burada bizim var olan viewport'umuzu gösteriyor. Biz bunu kapattığımızda arka planı tamamen pembeye dönüştüğünü göreceksiniz. Pembe rengin genel anlamı, yani bu oyun motorlarında da olan bir şey. Orada bir texture dosyası, yani doku dosyası eksik demektir arkadaşlar. Halihazırda da eksik zaten. Bakın şuradan Environment Texture'a geldiğimizde herhangi bir dosya yok içerisinde. Open'a tıklıyorum. Buradan Environment Texture'ımızı ekleyeceğiz. Neredeydi? Şuradaki Y T Ü J M içerisinde. Şuradaki texture'ımı seçiyorum, ekliyorum. Bakın arkaya böyle bir karanlık orman gelmiş oldu. Dışarıdan hazır olarak indirmiş olduğumuz H D R görselimizi buraya getirdik. Bence dediğim gibi renklere de biraz daha uygun oldu arkadaşlar. Çünkü karanlık bir tema kullandık. Koyu maviler, işte kırmızı, böyle sanki terk edilmiş bir orman evi gibi olmuş oldu. Kullandığınız renklere göre bunu değiştirmeniz gerekiyor. Canlı böyle neşeli bir ortam istiyorsanız daha böyle aydınlık temalar kullanabilirsiniz. Şimdi yavaş yavaş güzelleşmeye başladı aslında ortamımız. Buradaki gücü biraz artırabilir miyiz? Şöyle background kısmından gücünü biraz artırıyorum. iki buçuk da böyle görünüyor. Fena değil aslında. İçerideki gradient renk de biraz belli olmaya başladı. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Üstten görünüme geliyorum. üç D cursor'ımı şöyle getireceğim arkadaşlar. Güneş ekleyeceğiz. Şöyle Shift ve A'ya basarak light kısmından güneş ekliyorum. Bu da böyle bir açıda durabilir aslında. Sarı gizmoya basılı tutup şöyle tam evi hedef alabiliriz. Tekrar üstten görünüme geçelim.
Şu şekilde. Bakın arkada yavaş yavaş gölgelerimiz oluşmaya başladı. Şimdi burada ışığın aslında sahnede oluşturmuş olduğu ufak gölgeler göreceksiniz. Şuradan obje özelliklerine geliyorum. Burada güneşimizin biraz gücünü artırıyoruz arkadaşlar. Bakın ön taraf daha bir hoş görünmeye başladı. Burada isteğinize göre şu background'ı da biraz azaltabilirsiniz. Sonuçta sahneye güneş eklediğimiz için birazcık şöyle ön taraf daha net görünsün istiyoruz. Güneşin rengini de değiştirebilirsiniz. Şöyle farklı renkler oluşturabilirsiniz. Hafif böyle sarı bir şey olursa çok az böyle bir sarı ton yapabiliriz. Şu şekilde bıraktım. Sonra güneşin açısını değiştirebilirsiniz mesela. Sahnede şöyle uzaklaştıkça gölgenin yok olduğunu göreceksiniz. Bunu da şuradan ayarlıyoruz. Shadow kısmından max distance'ı artırabiliriz mesela şöyle sonuna kadar artırdığımızda ne kadar yakından gölgeyi görebileceğimizi hesaplayabiliyoruz. Artık bence bunun renderını alabiliriz arkadaşlar. Yavaş yavaş. Şu anda Eevee motorundayız demiştik. Cycles kısmına geldim. Şimdi kamera görünümüne bir gelelim. Şöyle sıfıra bastım. Kameramızda sahne bu şekilde görünüyordu. Arka planı biz sadece ışık için kullandık. Yani arkada böyle bir orman görünsün diye yapmadık arkadaşlar. O yüzden bu arka planı da kapatmamız gerekiyor ki render'da görünmesin. Bakın şu haliyle F on ikiye bastığımızda arkadaki orman görüntüsünü de render alacak. Biz bunu istemiyoruz. Şöyle çarpıya basıp burayı kapattım. Yine Cycles render motorunda en alt kısma geliyorum. Film kısmından şurayı transparent yapıyorum. Artık arka planımız görünmüyor. Şimdi Cycles'ta da tabii şuradaki render kısmına gelip max samples değeri çok fazla. Bunu biraz düşürebiliriz arkadaşlar. yüz yirmi sekiz bile işimizi görecektir böyle bir proje için. Ya da neyse iki yüz elli altı yapalım şöyle. F on ikiye basıyorum. Şu anda renderımızı alıyor. Bakın sample kısmından kaçıncı sample'da olduğunu görebilirsiniz. Son olarak şu içerideki ışıklara bir ufak bir dokunuş yapabiliriz. Şöyle materyal görünümüne geldim. Şöyle tekrar render görünümünü alalım. Hatta Eevee'de bir bakalım arkadaşlar. Şu içerideki ışık çok net görünmüyor gradient kısım. Şuradan objemi seçiyorum. Materyal görünümünde şuradaki pencere materyali üzerinde birkaç değişiklik yapalım istiyorum. Tabi burada objemiz üzerindeki biz, e, bazı materyallerin roughness'ını artırmamıştık. Mesela şu bina modelinde ev temele tıkladığımızda şuradaki roughness değeri hala geride arkadaşlar. Bunu şöyle artırıyorum. Biraz daha render'da iyi görünmesi açısından. Şu kısımlara bakıyoruz. Bunların da yine roughness değeri bu şekilde kalmış. Şu ev modelini yaptık. Diğer materyallerimi de şöyle kontrol ediyorum. Roughness'ları full mü diye. Şunu mesela fulllememişiz. Şunları da aynı şekilde. Bunlar dediğim gibi daha hoş çıktılar verecektir. Parlama olmayacağı için. Zemine bir bakalım son kez. Burası da bu şekilde. Tamam. Şimdi genel olarak halletmiş olduk. Şu içerideki yapıyı dedim ya, şuradaki gradient'ı biraz daha net nasıl gösterebiliriz diye düşünüyorum. Objem üzerine tıklıyorum. Şöyle pencereler materyalini değiştireceğiz. Burada neler yapabiliriz? Mesela öncelikle şuradaki emission değerini biraz değiştirmemiz gerekiyor. Eevee'de olduğumuz için şu an çok bir fark görünmeyecektir. Eevee'de de nasıl bir çıktı aldığımızı görmek için render kısmına geliyoruz. Şuradaki bloom'u aktif edersek emission'ın nasıl bir etki oluşturduğunu görebiliriz arkadaşlar. Ee, gücünü şöyle biraz azaltalım. Çok azalttığımızda da şöyle görünüyor. Aslında böyle biraz kırmızıya çalan bir şekilde görünmesi fena durmadı. Gradient rengin biraz daha görünmesi için. Bunu şimdi Eevee'de bir render alsak bakalım nasıl duracak.
Böyle bir şey görünüyor arkadaşlar. Yani genel olarak fena değil. Aslında burada direkt dışarı yansıyan bir ışık da olması gerekiyor mu? Emin değilim. Sonuçta birazcık aydınlık bir mekan oldu. Hafif böyle parlak olması o pencere hissiyatını verdi zaten. Böyle yarı karanlık, hani sanki böyle akşama doğru açılmış bir ışık var gibi. Bu şekilde de render alabiliriz diye düşünüyorum. Birazcık yine de sanki beyaza yakın olması, böyle biraz parlak olması daha hoş durdu. Burada daha fazla bir şey değiştirmeyelim. E, kamera görünümünde bulutlarımızın yerini ayarlayalım. Şunu şöyle aşağı indiriyorum. Tabii bunları indirdikçe gölgeleri diğer objelere de yansıyacaktır. Bakın mesela şu şekilde. Üçünü birden tutup şöyle biraz aşağı getirebiliriz. Şunu da birazcık yukarı çıkaralım ki şu objeye yansımasın. Son olarak bunların renklerinde ufak bir değişiklik yapacağız arkadaşlar. Bulutumuzun rengi birazcık şöyle koyu olsun. Diğer şeylere de bakalım. Şu bulut birimizi de birazcık daha farklı bir renk yapabiliriz. Şöyle kara bulutlar olsun. Sanki böyle daha güzel durdu. Dedim ya hani ortamımız böyle biraz karanlık orman gibi olduğu için daha hoş durdu. Şimdi son olarak render motorunda tüm ayarları kontrol ediyorum. Cycles'ı alacağız bunu. Viewport'ta max sample'ımız altmış dört kalabilir zaten. Şu anda bizim için önemli olan render. dört bin doksan altı fazla oldu. Burada beş yüz on iki ile renderımızı alalım arkadaşlar. Denoise seçeneği aktif olacak. Başka da burada yapmak istediğimiz bir şey yok. Şu anda F on ikiye basıyorum ya da şuradaki render kısmından render image seçeneğine tıklıyorum. Şimdi bu renderımızı şuradaki image kısmından save diyerek kaydedeceğiz. Ne olur ne olmaz bu görsel elimizde bulunsun arkadaşlar. Bu şu anda arka planı olmayan bir görsel olduğu için bunu farklı programlarda da arka plan ekleyerek kullanabilirsiniz. Final render ismiyle kaydediyorum. En son burada compositing sekmesine tıklayacağız arkadaşlar. Compositing işlemini ilk defa yapacağız sizinle. Dediğim gibi render sonrasında burada yapılan belli işlemler var. Mesela renderımızı aldık ya şu anda. Use Node seçeneğini aktif edeceğiz önce tabii. Burada en son almış olduğumuz renderımız burada görünüyor. Şimdi shader editörle benzer çalışıyor burası da. Shift ve A'ya basıyorum. Image diye bir şey yaratacağım arkadaşlar. Şöyle küçük harflerle. Yeni bir görsel ekliyorum. Şuraya koydum bunu, tamam mı? Şimdi Open kısmından görselimizi açacağız. Benim arka plan için hazırlamış olduğum böyle bir gradient gökyüzü gibi bir e, texture var. Bunu siz de indirebilirsiniz açıklama kısmından. Bunu da yine şuradaki Y T J M klasörüne getirmiştim. Şuradaki dosya Open Image diyerek burayı da açtım. Şöyle arkada bir gökyüzü gibi bir şey olsun istiyorum. Şimdi bir tane de burada mix ekleyeceğiz arkadaşlar. Bu da aslında iki farklı resmi aynı yere eklememizi sağlayacak. Şöyle ekledim bunu. Şu iki nodu bağlayacağız. Şimdi mix noduna birinci görselimiz bu. Şu şekilde bunu bağlıyorum. Buradan tabii kesmem gerekiyor. İkinci görselimiz de şu. Bunu da şu şekilde bağlıyorum. Şimdi tabii bu ikisinin birleşimini de şuradaki final çıktıya bağlamamız gerekiyor. Şimdi bir tane de viewer ekleyelim ki şu arka planda neler olduğunu görmüş olalım arkadaşlar. Bunlar çok basit kullanımı olan nodlar. Çok kafa karışıklığı olmasın. Zaten çok fazla kullanmayacağız. Şu anda sadece final çıktımızı görmek için yapıyoruz bunları. Şöyle bakın arka plandaki çıktıyı görebiliyorum. Son olarak final çıktıyı görmek için şuradaki alfa ile fact değerlerini de bağlayacağız ki sahnemiz net bir şekilde görünsün. Tabii şu şekilde imajımızı şöyle değiştirirsek. Evet, şu anda istediğimiz değeri görüyoruz arkadaşlar. Burada V kısa yolunu kullanarak şöyle sahnede yaklaşıp uzaklaşabilirsiniz. Alt ve V ile de yaklaşmamızı sağlıyor.
Dediğim gibi siz istediğiniz görseli hazırlayıp bunun arkasına ekleyebilirsiniz. Şu an bu işlemler tamamlandığına göre F on iki ile son bir render alıp işlemimizi tamamlayabiliriz arkadaşlar. Evet, şimdi render tamamlandığı gibi compositing işlemi de yapmış oldu burada. Yani bizim o arkaya eklemiş olduğumuz görseli hazır olarak buraya getirdi arkadaşlar. Image kısmından Save Image diyerek bunu portfolyonuza ekleyebilirsiniz. Bence yine güzel bir çıktı oldu. Voleybol sahası dersini modelleyip yapan arkadaşları tebrik ediyorum. Onları Instagram sayfasında sürekli paylaşmaya çalışıyoruz. Siz de bu modeli çıktı alıp e, farklı renk paletleri kullanarak kendi atmosferinizi oluşturup final çıktıyı Instagram'dan bana gönderirseniz yine hikaye kısmında paylaşırız. Neler çıkacak gerçekten şimdiden merak ediyorum. Voleybol sahasına bile çok fazla eklemeler yapan arkadaşlar oldu. Tekrardan tebrik ediyorum hepinizi. Bir sonraki dersimizde yavaş yavaş P B R materyallere ve artık U V açma konularına değiniyor olacağız arkadaşlar. İyi çalışmalar diliyorum.